Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Daha önce sizlere bahsetmiş olduğumuz Avlu ve Tohum kitaplarının yazarı Esra Aydınbaş bugün bizlerle. Esra Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün bizlere kendinizi biraz tanıtabilir misiniz?
Tanıtmaya gayret edeyim. Kendinizden biraz bahseder misiniz dendiğinde çok zorlanıyorum. Bana göre çok zor bir soru. Şöyle cevap veresim geliyor. Ben Rabbimin biricik Esra'sıyım. Çünkü bizi bizden daha iyi bilen bir Rabbimiz var. Çok güzel bir konfor bu. Ama tabii ki kendimden de bahsetmem gerekir. Aslında bu kitaplarım, yazdığım bütün yazılar kendimi tanıma ve tanımlama çabasından ibaret. Ve bu devam eden bir süreç. Sanıyorum hayat boyu da devam edecek benim açımdan. Fakat meşgul olduğum işlerden bahsetmem gerekirse Hacettepe Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünü bitirdim. Sonrasında 1949 yılında ilk kadın öğrencilerinden biri olarak kapısından giren, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin kapısından giren anneannemin yolunu takip ederek ben de yüksek lisans ve doktora eğitimimi orada tamamladım. Kuşaklar arası öğrenme ve çocukluk çağında maneviyat konularında bilimsel araştırmalar yaptım. Bir yandan da tabii radyoculuk serüvenim ve Diyanet Çocuk Dergisi'nde yazılarım düzenli olarak devam etti. Özel okullarda idarecilik ve öğretmenlik görevleri yaptım. Sonrasında ilk kitabım Değerli Masallar serisi içerisinde Kumruların Uçuran Şarkısı ve Bizim Dolapta Harika Şeyler Oluyor olmak üzere iki kitabım okul öncesi dönem çocuklara yönelik olmak üzere Türkiye Diyanet Vakfı yayınları arasında yerini aldı. Ve sonrasında ilk gençlik çağı çocuklarına hitap eden Tohum, 700 Katlı Dünya ve Avlu, Dünyada Bir Gizli Bahçe yine Türkiye Diyanet Vakfı yayınlarından çıkarak raflarda yerini aldı. Onu da hemen ilkokul çocuklarına yönelik olarak Kainatta Harika Şeyler Oluyor kitabı devam ettirdi süreci. O da kainatla konuşan, kainatta olan olayları dinlemeye çalışan, onun dilini anlamaya çalışan bir çocuğun hikayelerinden oluşuyor. Çalışmalarımız böyle. Bir de biz Gülce ile iyi bir ekibiz. Onunla birlikte yürüttüğümüz çalışmalar var hala devam eden. Onları da Gülce anlatabilir belki.
Evet, mesela ben annem birlikte radyo programı yapıyoruz. Annem daha önceden başlamış, ondan sonra ben doğduktan sonra birlikte devam ettik çalışmalara. Birlikte bir YouTube kanalımız var. Orada güzel aktiviteler anlatıyoruz.
Çocuk ve Maneviyat kanalı.
Evet, Çocuk ve Maneviyat kanalı. Annemle birlikte kitap yazdık. Hatta kitaplardan biri de elimde burada şu an.
Birlikte bir aktivite gibi geçiyor.
Evet, Gülücük okuyor. Ben ona Gülücük diyorum çünkü bir de radyo programımız var. İstersen ondan da bahset.
Evet, radyo programı yapıyoruz. Radyo programında da mesela Diyanet Radyo'da Diyanet Çocuk Kulübü isimli bir program yapıyoruz.
Diyanet Radyo'da cumartesi günleri ve tekrarıyla pazar günleri saat 10.30'da yayınlanan bir programımız var. Gülücük'le birlikte orada program yapıyoruz ve benim kitaplarımı ilk Gülce okuyor. Aslında yayınlanmadan önce son okuyucusu da o oluyor hikayelerimin. Onun önerilerine çok önem vererek değişiklikler de yapıyorum.
Peki, çocuk ruhunu korumak, çocuk hareketlerinden anlayabilmek, davranışlarından anlayabilmek çok önemli bir durum. Bu ruhu koruyabilmek ve kitaplarınızda yer verebilmek adına düşüncelerinizden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Doktora çalışmamda kuşaklar arası öğrenme çalıştım. Kuşaklar arası öğrenmede büyüklerin küçüklerden, küçüklerin de büyüklerden öğrenmesi söz konusu. Ve biz aylar süren çalışmalar yaptık. Ne yaptık Gülce? Gülce de hep benimle birlikteydi. Okulda mesela
Kuşaklar arası çalışma.
yaptık. İlkokul sıralarında yaşlı büyüklerimizi ağırladık. Huzur evinde çocukları ve gençleri ağırladık ve aylar süren karşılıklı bir öğrenme sürecine dayalı bir program uyguladık. Ve bu sürecin sonunda geldiğimiz nokta şu oldu. Aslında ruhlarımızın yaşı hep aynı. Bizler yaş alan çocuklarız.
Evet.
7'sinde neysek 70'inde de oyuz aslında. Hep çocuk kalan, hiç bozulmayan, değişmeyen bir yanımız var bizim. O da kalbimizin hissettikleri duygu dili. Bu dili kullanmaya çalışıyorum. Çünkü gözyaşında bir anda 70'indekiyle 7 yaşındaki birleşiverebiliyor, eşitlenebiliyor. Ben de bu ortak dili kullanmaya çalışıyorum kitaplarda.
Bizi şu anda izleyen, yazarlığa kabiliyeti olan ve istidatı olan gençlerimiz mevcut. Onlara bize yardımcı olabilmesi açısından tavsiyeleriniz var mıdır?
Olabilir elbette. Mesela küçük bir deney yapalım mı? Biz bunu radyoda da yapıyoruz. Bir an susalım diyoruz. Kendi içimize dönelim ve içimizdeki sesi fark etmeye çalışalım. Şu anda içimizde bir ses var. Fark ettik mi? Bütün çocuklar, bizi dinleyen çocuklar odaklansınlar içlerine. Çünkü içimizde bir ses var. O sesi fark etmeye başladığımız andan itibaren aslında kendi varoluş hikayemiz de başlıyor. Kendi hikayemizi duymaya başlıyoruz. Ve başka hikayeleri de duymaya başlıyoruz. Kelimeleri fark ediyoruz.
Bu sebeple diyebilirim ki o sesi duymamıza engel olan her şeyden uzak dursunlar. Telefon, tablet aslında bırakın demiyorum. Tabii ki sınırlandırmamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü içimizdeki sesi duymamıza engel olan şeyler bizim kendi hikayemize bile, varoluş hikayemize bile mani olan şeyler diye düşünüyorum. Dolayısıyla o sesi duymamıza engel olan her ne varsa uzaklaşmalıyız diye düşünüyorum.
Yeni bir kitap üzerine çalışmalarınız var ve çıkmak üzere olduğunu biliyorum. Size kitabınızın ismiyle soru sormak istiyorum esasında. Kainatta neler oluyor?
Kainatta harika şeyler oluyor. Aslında yayınlanan bir kitabım. Raflarda yerini aldı, yaklaşık bir seneye yaklaştı. Çocuklar okuyup dönüşlerini sunmaya başladılar. Benim yolda olan, çizim aşamasında olan bir kitabım daha var. O da Konuşan Günlük. Bir çocuğun günlüğüyle paylaştığı hikayeler ve ona gelen gizemli ve eğlenceli cevaplardan oluşuyor.
Teşekkür ederim Esra Hanım. Bugün bizlere konuk oldunuz. Gülce de bize misafir oldu. Ayaklarınıza sağlık, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.